Merhabalar kıymetli dostlarım, değerli takipçilerim, Özgün Şef'in mutfağına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, sizlerin bana sık sık sormuş olduğu tariflerden bir tanesi Özgün Şef'im, siz Erzurumlusunuz ama Erzurum İspir fasulyesini bizlerle hiç paylaşmadınız. Bu soruları sürekli aldım. Bir türlü cevaplamakta nasip olmadı. İnşallah bugün sizlere bu tarifi paylaşacağım. Cevaplamayı da yapmış olacağız. Şimdi ispir fasulyesinden biraz bahsedelim. Çok nazik bir toprakta, narin bir toprakta yetişmekte ve kendine has bir toprağı var. Tabii ki bu toprak sadece Erzurum İspir'le değil, Karadeniz bölgesi olan bütün iklimlerde var ama İspir biraz daha farklı bir alanda olduğu için toprağı biraz daha nemli ve yumuşak bir sıcak iklime sahip olduğu için burada haliyle daha güzel yetişiyor. Bu fasulyeyi de sizlerle tarifini bizzat paylaşmak istedim. Tabii ki tarifi paylaşmadan önce bir gün öncesinde bunu ıslamamız gerekiyor. Ben de öncesinde ıslamayı yapmak istedim. Ardından da diğer kalan kısımlarda bu gece ıslayıp yarın sizlerle paylaşmayı inşallah düşünüyorum. Kısmet olacak diye düşünüyorum. Bakalım görseline. Kıymetli takipçilerim, dün akşamdan fasulyemizi ıslamıştık. İspir fasulyesini akşamdan suya koyduk, ıslattık ve beklettik. Sabaha kadar şişti. Tenceremizde gördüğünüz gibi kabarmış şişkin bir şekilde. Onun için gerekli olan malzemelerimizi de sayalım ve kuru fasulyemizi hazırlamaya başlayalım. beş yüz gram ispir fasulyemiz vardı. Akşamdan ısladık. Bir baş kuru soğan, üç çorba kaşığı tereyağı, iki yüz gram kuşbaşı et, iki çorba kaşığı domates salçası, yarım çorba kaşığı tuzumuz var. Ve şimdi malzemeleri sizlere saydık. Şimdi hazırlamaya geçelim. Evet kıymetli takipçilerim, bir baş kuru soğan. Soğanımızın büyük olması çok önemli. Ne kadar soğanı bol olursa ispir fasulyesinde o kadar lezzetli olur. Şimdi küçük küçük kuşbaşı doğrayacağım. Yani şu kadarcık küçüklükte doğranması ideal. Soğanımızın kök kısımlarını kullanmıyoruz. Sadece köke doğru yaklaştığımızda kökleri alıyoruz. Çünkü onlar sert oluyor biraz. Yağda da kavrulmuyor. Şöyle yumuşak kısımlarını kullandık ve doğradık. Şimdi yavaş yavaş tenceremizi ocağa koyalım. Ama onun öncesinde bir fasulye sizlere göstermek istiyorum tekrarından.
Evet, fasulyemizi akşamdan ıslamıştık. Fasulye ıslatırken küçük küçüktü taneleri. Şimdi görmüş olduğunuz gibi kocaman kocaman taneler. Tabii ki bu suda piştikçe daha da irileşecek. İspir fasulyesinde özelliği bu. Güzel bir şekilde ıslandık ve şişti. Şimdi de hazırlamaya başlayalım. Evet kıymetli takipçilerim, tenceremi ocağa koydum. Altını yakıyorum. Ve tereyağımı öncelikle ilave ediyorum. Bolca tereyağı olması lazım. En az üç dört çorba kaşığı tereyağı bunun için gerekli, çünkü ispir fasulyesi tereyağını çok seviyor. Zaten içine de çekiyor. Güzel de bir lezzet, aroma kazandırıyor. Tereyağımız eridikten sonra soğanlarımızı ilave edeceğiz. Evet kıymetli takipçilerim, tereyağım artık eridi. Şimdi soğanımı ilave ediyorum. Küçük küçük doğramış olduğum soğanlarımı ilave ettim. Soğanın burada bol olması çok önemli. Gerçekten soğan bu fasulyeye çok lezzet katıyor. Soğanımı güzelce kavuruyorum. Terleterek kavuruyorum. Yanmasını kesinlikle hiçbir şekilde müsaade etmeden kavurmamız gerekli. Soğan yanarsa hiçbir anlamı kalmaz. Evet kıymetli takipçilerim, soğanım artık ağdalaşmaya başladı. Kokusu gelmeye başladı. Şimdi ağdalaşan soğanıma etimi de ilave ediyorum. Etimi de rengi tamamen dönünceye kadar kavuruyorum. Bütün her tarafı eşit bir şekilde renginin dönmesi lazım etin. Şu karamelize olabilmesi için. Et ve soğanı yaklaşık üç dakika boyunca sürekli karıştırarak kavurmaya devam edeceğim. Ardından salçamı birleştireceğim. Evet kıymetli takipçilerim, yaklaşık üç dört dakika boyunca etimi soğanla beraber kavurup karamelize ettim. Şimdi cazırdamalar gelmeye başladı. Salçamı da ilave ediyorum. iki çorba kaşığı domates salçası ilave ettim. Şimdi çırpma teli yardımıyla karıştıracağım.
Güzelce kavuruyorum. Domates salçasının kokusu burnunuza gelene kadar kavurun. Zaten o kokuyu hissedeceksiniz. Güzel bir koku gelmeye başlayacak. Çocukken mutfağa girdiğimizde evde yapılan yemeklerin kokusunu nasıl alıyorsak burada da aynı o kokuyu alacaksınız. Bir süre boyunca çırpma teliyle karıştırdık. Şimdi de fasulyemi ilave edeceğim. Fasulye ile beraber kavuracağım. Evet, bu şekilde fasulyemi kavuruyorum. Evet, fasulyemi bir süre boyunca güzelce kavurdum. Şimdi tuzumu da ilave ediyorum. Yarım çorba kaşığı tuzu da ilave edip tekrar karıştırıyorum. Şimdi suyumu ilave edeceğim. Evet, fasulyenin suyunu da ilave ettim. Yaklaşık bunu kırk dakika boyunca kaynadıktan sonra kısık, kısık ateşe alıp pişireceğim. Tabii ki sizler şu anda merak ediyorsunuz neden fasulyeyi önceden kaynatıp gazını almadı diye. Evet, e, horoz fasulye, dermason fasulye bunlar önceden kaynatılır, gazı alınır. Ama ispir fasulyesinde öyle bir şey yapma şansınız yok. Çünkü bütün protein, mineral hepsini yok edersiniz. Hepsi suyla beraber gider. Ama diğer fasulyelerde mecburen onu kaynatmak zorundasınız. Çünkü içerisindeki gazı alamazsınız. Bunda o kadar fazla bir gaz yok. Şimdi kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağız. kırk dakika boyunca kısık ateşte pişecek. Evet kıymetli takipçilerim, fasulyem yavaş yavaş kaynamaya başladı. Ben bu arada bir diş sarımsak doğradım. İçine ilave ediyorum. Bunu ben yiyeceğim için evde çocuklarla beraber sarımsaklı, lezzetli ve güzel oluyor. Ama sizler tercih etmesiniz diye ben malzeme sayarken bunu sizlere saymadım. Tabii ki bu bir tercih meselesi. İster kullanın ister kullanmayın. Ama kullanırsanız güzel bir lezzet ve aroma elde edeceksiniz. Biraz da iri olarak doğradım.
Tekrardan karıştırıyorum. Su oranını sormuşlar bazen bana. Su oranı ne olmalı? Su oranı sadece yüzeyini taştığı an, başka da su ilave etmiyoruz. Sadece yüzeyini taşacak kadar su çekiyoruz üzerine. Yavaş yavaş kaynamaya da başladı. Birazdan kapağını kapatacağım. Altından kısacağım. kırk dakika pişirmeye bırakacağım. Evet kıymetli takipçiler, artık fasulyemin altını kısıyorum. Çünkü çok sert ateşte pişerse fasulyemiz bütün kabuklarını bırakacak. İçerisindeki o lifler boşalacak. Onun için sert bir ateşte kaynatmıyoruz. Kısık ateşte kırk dakika boyunca kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. kırk dakika sonra ağzını açıp sunuma hazırlıyoruz. Evet kıymetli takipçilerim, kuru fasulyemiz yaklaşık kırk dakika ocakta pişti, kısık ateşte dinlene dinlene ve sonucuna bakalım. Şöyle güzel görmüş olduğunuz bir suyunu çekmiş, özleşmiş bir fasulye. Şu şekilde de gördüğünüz gibi herhangi bir kabuk falan da bırakmamış. Şimdi ben bir tabağına alayım. Tabakta sunumu da yapayım. Evet, şöyle güzel bir geniş tabak aldık. Kuru fasulyemizi şimdi tabağımıza alıyoruz. İspir fasulyesi fazla su çekmez. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi güzel bir sunum. Fasulyeleri görüyorsunuz. Tane tane, hiç dağılma yok, bozulma yok. Şöyle biraz da sosundan gezdireyim. Evet, enfes bir ispir fasulyesi. Şöyle tabağımıza çevirelim. İspir fasulyenin özelliği estetiğinin bozulmaması. Yani piştiği sürede eğer ki kısık ateşte, orta ateşte pişirirseniz hiçbir şekilde estetiği bozulmaz. Tereyağını bolca kullanabilirsiniz. Ben orta derecede tereyağı kullandım ama buna tereyağını seviyorsanız istediğiniz kadar tereyağı kullanabilirsiniz. Gerçekten tereyağını seviyor. Hiçbir şekilde bu ispir fasulyesi tereyağına hayır demiyor. Bence sizler de bol bol tereyağı kullanabilirsiniz bu güzel fasulyeye. Şimdiden hepinize afiyetler diliyoruz. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum.